Merhaba arkadaşlar, ISPARTA Belediyesi Eğitim Kursları Türkçe dersindeyiz. Bugünkü konumuz fiilimsi, diğer bir adıyla eylemsi. Fiilimsi dediğimiz arkadaşlar, fiil kök veya gövdelerine fiilimsi eklerinin, yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil eklerinin eklenmesiyle ortaya çıkan sözcüklerdir. Fiilimsi isim ile fiil arasında kalmış sözcüktür. Anlam olarak baktığımızda fiile benzerken görev olarak baktığımızda isme benzemektedir. Cümle içerisinde fiilimsiler arkadaşlar isim, sıfat ve zarf görevinde bulunmaktadır. Fiilimsiler, fiilimsi eklerimiz, isim, fiil, sıfat, fiil, zarf fiil eklerimiz, fiil kök veya gövdelerine eklenerek onlar arkadaşlar türemiş sözcük haline getirir. Yani bu eklerimiz fiilden isim yapım ekleridir. Şimdi fiilimsiye baktığımızda örnek cümle üzerinden fiilimsileri inceleyelim. Yaşamak, ruhumu oyalayarak uçup giden bir kuştur cümlesine baktığımızda yaşamak kelimesinde arkadaşlar yaşa kelimesinin kök olduğunu, daha sonra buraya fiilimsi eklerimizden bir tanesi geldiğini ve isim haline dönüştürdüğünü, oyalayarak cümlesinde oyalamak fiilinin den sonra arkadaşlar arek, erek, zarf fiil ekinin gelmesiyle yine fiilimsi oluştuğunu görüyoruz. Burada da arkadaşlar giden kelimesine baktığımızda git kelimesine an, en eki getirilerek cümlede sıfat görevinde kullanıldığını görüyoruz. Bizim üç çeşit fiilimsimiz vardır. Bunlar isim fiil, diğer bir adıyla ad eylem, diğer bir adıyla mastar. İkincisi sıfat fiil, diğer bir adıyla ortaç. Üçüncüsü zarf fiil, diğer bir adıyla bağ fiil veya ulaç olarak adlandırılabilir. Üç tane fiilimsi çeşitimiz var arkadaşlar. Şimdi bu fiilimsilerden öncelikle isim fiil ile, yani ad eylem, mastar ile başlayalım. Bizim isim fiil eklerimiz arkadaşlar mayışmak şeklinde kodlanmaktadır. Mayışmaya baktığımızda arkadaşlar ma, me, ış, iş, uş, üş ve mak, mek ekleriyle bizim isim fiil eklerimiz ortaya çıkmaktadır.
Peki fiilimsi nasıl oluşuyor? Fiil köküne veya gövdesine mayışmak eklerinin eklenmesiyle ortaya fiilimsi çıkıyor. İsim fiil çıkıyor. İsim fiil cümle içerisinde isim görevinde bulunmaktadır. Sıfat fiiller sıfat görevinde, zarf fiiller zarf görevinde bulunmaktadır. Baktığımızda örnek cümlemize, düzenli ders çalışmak bizi başarıya götürür cümlesinde arkadaşlar hemen öncelikle kökümüzün fiil olmasını bekliyoruz. Kökü fiil, evet. Daha sonra makmek ekini gördük. O zaman biz buna ne diyoruz? Bu bir fiilimsidir. Yani bu bir isim fiildir diyebiliriz. Fiilimizin aldığı eke göre isim fiil, sıfat fiil olarak adlandırıyoruz. Sevmek ne uzun kelime cümlesine baktığımızda sev fiiline yine makmek ekinin geldiğini görüyoruz. Yine diyoruz ki burada bir fiilimsi vardır ve cümlede isim olarak kullanılmıştır. Duruşu bakışı kalbimi sızlatır. Burada durmaktan duruş, bakmaktan bakış kelimeleri yine cümle içerisinde fiilimsi durumunda yer almaktadır. Ders çalışma düşüncesiyle okuma salonuna gitti. Burada arkadaşlar mameye baktığımızda biz bunları olumsuzluk ekiyle karıştırmamamız gerekmektedir. Burada olumsuzluk anlamı yoktur. Ders çalışma düşüncesiyle okuma salonuna gitti dediğimizde herhangi bir olumsuzluk ifade etmediği için bunlara biz yine isim fiildir diyeceğiz. Gülmeyi bilen insanlara mutlu olmak yakındır. Şimdi baktığımızda buradaki fiilimsimize arkadaşlar i eki gelmiş. İsim çekim eklerinden bir tanesidir. Çünkü şunu biliyoruz biz, fiilimsiler arkadaşlar fiil özelliklerini yitirmişler ve cümlede isim görevinde yer aldıkları için isim çekim eklerini alabilirler. Anlamak başka bir halidir yaşamanın cümlesine baktığımızda anlamak ve yaşamaktan yaşama kelimeleri artık ne olmuştur yine? Fiilimsi olarak karşımıza çıkmıştır. Fiilimsi dediğimiz şey arkadaşlar bir eylemin adıdır. Peki isim dediğimiz şey neydi? Bir varlığın adıydı. Yani buradaki ince çizgi varlığın adı mı, eylemin adı mı? Örnek ne demiştik işte mesela sevmek, anlamak ya da yaşamak gibi kavramlara baktığımızda o eylemin artık ismi haline gelmektedir. Sevme eyleminin isimleşmiş haline biz mastar haline diyoruz. Olumsuzluk ekimiz olan mame ile fiilimsi ekimiz olan mameyi birbirine karıştırmamamız gerekiyor. İki tane kelimemiz var. Çalışma, çalışma. İkisinde de mame var. Ama bunlardan bir tanesi olumsuzluk ekiyken diğeri isim fiil eki ve biz bunu cümlenin anlamından çok rahat çıkarabiliriz. Artık ders çalışma, çok yoruldum dediğimizde çalışma eyleminin yapılmaması gerektiği ifade edilmektedir.
Olumsuz bir şekilde ifade edildiği için, yapma anlamında kullandığı için, çalışma anlamında kullandığı için olumsuzluk eki olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çalışma yapmak için okula gelmiş cümlesinde ise arkadaşlar buradaki mamenin cümleye herhangi bir olumsuzluk katmadığını görüyoruz. O yüzden bunu da isim fiil eki olarak kabul edebiliriz. İsim fiil eklerini alarak türeyen bazı sözcükler fiil özelliğini tamamen yitirerek ne olurlar? Kalıcı isim, kalıplaşmış isim olurlar. Bu sözcükler fiilimsi olarak kabul edilemez. Yani şunu diyoruz. Bazı fiilimsi ekleri isim fiillere geldiği zaman onları fiilimsi yapmıyor, kalıcı ad yapıyor. Yani artık bir varlığın adı haline geliyor. Örnekteki kelimelerimize bakalım. Sarma, dolma, dondurma, kavurma, danışma, gözleme, giriş, yemek, çakmak gibi örnekler var. Şimdi baktığımızda mesela sarma kelimesini ele alalım. Sarma dediğimizde eğer ki bir yemek adı olarak kastediyorsak o zaman bu bir varlığın adı olduğu için cümlede fiilimsi olarak yer almamaktadır. Ama sarma kelimesini sarmaktan sarma, etrafını çevreleme anlamında kullanıyorsak o zaman fiilimsidir. Aynı şekilde dondurma kelimesi de eğer bizim yaz aylarında yediğimiz bir varlığın adı olursa biz ona ne diyoruz arkadaşlar? Kalıcı isimdir. Artık bir varlığın ismidir. Ama fiilimsi ne zaman olacaktır arkadaşlar? Dondurma eyleminden hareket ederek bir eylemin adı olması gerekiyor. Mesela burada çakmak kelimesini daha net somut hale getirebiliriz. Çakmak dediğimizde hemen aklımıza bir varlık geliyor arkadaşlar. İşte ocağı yaktığımız, tüpü yaktığımız bir varlık çakmak. Herhangi bir hareketlilik, eylem sezemiyoruz. O yüzden ona diyoruz ki kalıcı isimdir. Ama bir de çakmak eylem var arkadaşlar. Duvara çivi çakmak yasaktır dediğimizde işte o çekiçle yaptığımız harekete biz ne diyoruz? Çakmak diyoruz işte. O oradan hareket ettiğimizde üzerinde hem eylem özelliğini barındırdığı için eylemsi olarak görebiliriz. Yani direkt varlığın adı mı, eylemin adı mı ona bakmamız yeterli olacaktır. Güzel bir örneğimiz var. Öğrenciler yemek yemek için çıktılar cümlesinde iki tane yemek var. Bu yemeklerden bir tanesi kalıcı isim, bir tanesi ise arkadaşlar isim fiil olarak karşımıza çıkıyor. Fiilimsi olarak baktığımızda yemek yemek için dediğimizde birinci yemek arkadaşlar varlığın adı iken ikinci yemek orada eylemin adı olduğu için birincisine kalıcı isim diyeceğiz. İkincisine ise isim fiil dememiz gerekiyor.
Bir ikinci fiilimsi çeşitimiz sıfat fiil, yani ortaç arkadaşlar. Yine fiillerin kök veya gövdelerinden türeyerek cümlede sıfat görevi kazanan sözcüklerdir. Burada bazı istisnalarımız var. Her sıfat fiil ekini alan sözcük cümlede sıfat görevinde değil ama genellikle sıfat görevinde kullanılmaktadır. Bazı durumlarda sıfatlıktan çıktığını birazdan örneklerimizle sabitleştireceğiz. Evet, fiil kök veya gövdelerine anası mezar dikecekmiş olarak kodladığımız ekler geldiği zaman arkadaşlar o zaman ortaya fiilimsi çıkıyor. Anası mezar dikecekmiş ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş şeklinde bizim sıfat fiil eklerimizdir. Tabii ki de an, en olabilmekte, ası, esi olabilmekte ya da dik, dık, duk, dük şeklini alabilmektedir arkadaşlar. Burada bizim bu eklerimiz yine fiil kök veya gövdelerine geldiği zaman ortaya fiilimsinin çıktığını göreceğiz. Ve cümlede neye dikkat edeceğiz? Sıfat görevinde yer almış mı? Ona bakacağız. Buraya gelen öğrenciyi tanıyorum cümlesinde hemen öncelikle fiilimsiyi ararken fiil kök olanlara bakıyorum. Hemen bakıyorum, gel kelimesini gördüm. Daha sonra en ekini gördüm. En hangi gruptaydı? Anası mezar dikecekmiş, yani an en grubundaydı. O zaman bu bir sıfat fiil ekidir. Fiil köküne geldiği için çok rahat biz buna sıfat fiil fiilimsi diyebiliriz. Peki hocam cümlede sıfat görevinde bulunur demiştiniz. Evet, cümlede sıfat görevinde bulunur. Hemen bakıyorum, yanındaki kelime isim midir? Evet, yanındaki kelime isimdir. Yanındaki ismin anlamını etkilemesi gerekiyor. Sıfatın tanımı neydi? İsimlerin anlamını etkileyen sözcüktü. Yanındaki ismin anlamını etkilediği için benim sıfat fiilim burada sıfat görevinde yer almıştır. Evet, hangi öğrenciyi? Gelen öğrenciyi diyebildiğimiz için burada sıfat görevinde yer aldığını görüyoruz. Yıkılası dağlar aramıza girdi. Ası esi ekini gördüm ve sıfat görevinde olduğunu görüyorum. Evet, kısaltma olarak biz bunları genelde İF, SF, ZF şeklinde yaparız. Sıfat fiil olduğunu gördüm. Şimdi bakıyorum cümlede sıfat görevinde mi? Evet, dağlar kelimesi isim midir? Evet, bu bir isimdir. Nasıl dağlar? Yıkılası dağlar şeklinde sorduğumda ismin anlamını etkilediği için cümlede sıfat görevinde olduğunu görüyorum. Yani benim sıfat fiilim cümlede sıfat görevinde yer almaktadır. Fiilimsi diye bir sözcük türü yoktur. Fiilimsi kelimesi farklı sözcük türleri olabilmektedir. Yani fiilimsi bazı durumlarda isim, bazı durumlarda sıfat, bazı durumlarda ise zarf olduğunu görüyoruz.
Sıfat fiil eklerini alan sözcükler genellikle sıfat görevindedir arkadaşlar. Şimdi örneklerimize baktığımızda bilinmez dertlere, nasıl dertlere? Bilinmez dertlere. Koşar adım. Hemen bakıyorum. Nasıl adımlar? Koşar adımlar. Yapılacak işler. Nasıl işler? Yapılacak işler şeklinde. Solmuş çiçekleri. Nasıl çiçekleri? Solmuş çiçekleri şeklinde hep yanındaki isimlerin anlamını etkileyen sözcük durumunda olduğunu görüyoruz. Sıfat fiil ekini alan kimi sözcükler adlaşmış sıfat görevi kazanabilir. Bu durumda sözcük adlaşmış sıfat fiil olarak adlandırılır. Sıfat konusuna geri dönüş yapıp hemen hatırladığımız zaman, hatırlıyorsanız sıfatlar, niteleme sıfatları çekim eki alarak kendisinden sonraki ismin düşmesiyle adlaşmış sıfat oluyordu. Aynı mantık sıfat fiilde de arkadaşlar yine yanındaki ismin düştüğünü görüyoruz. Yanındaki isim düştüğü zaman benim sıfat fiilim ne oluyor? Adlaşmış sıfat fiil durumuna geçiyor. Evet, örneğimize bakalım. Bizi seven buraya gelir cümlesine baktığımızda sevmekten seven fiilimiz ana eki aldı mı? Hemen ne oluyordu? Aklımıza kodlamadan anası mezar dikecekmişler ne geliyordu? Sıfat fiil geliyordu. Tamam, bu sıfat fiil. Peki sıfat fiilin cümlede sıfat görevinde kullanılmış mı? Ona bakıyorum. Bizi seven buraya gelir dediğimizde yanında herhangi bir isim var mı? Yok. Yanında herhangi bir isim olmadığı için demek ki sıfat görevinde değil. Bakacağım ben buraya bir isim getiriyor biliyor muyum diye. Bizi seven insan buraya gelir. Bizi seven kişiler buraya gelir. Bizi seven bireyler gibi herhangi bir isim yerleştirebiliyor muyum? Evet, isim yerleştirebildiğim için arkadaşlar ne yapıyorum? O zaman ben bunu diyorum ki bu bir adlaşmış sıfat fiildir. Pikniğe gidecekleri arayalım. Pikniğe gelecekleri arayalım pardon. Gelmekten gelecek, acak, ecek. Biz ne yapıyoruz? Hemen çekim ekinden önce şuraya ne yapmamız gerekiyor? İsim getirebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Pikniğe gelecek insanları arayalım. Pikniğe gelecek kişileri arayalım. Gibi, öğrencileri arayalım gibi isim yerleştirebildiğimiz için arkadaşlar bu bölme biz ne diyoruz? Yine adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Tanıdıkları arayalım. Tanıdık insanları, tanıdık kişileri şeklinde yine buraya benim fiilimsimin oraya arkadaşlar isim yerleştirebiliyorsam fiilimsim artık ne olmuştur? Adlaşmış durumuna düşmüştür. Yine fiilimsi midir? Evet, yine fiilimsidir.
Sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılır demiştik. Bazı durumlarda kullanılmayabiliyor arkadaşlar. Ama biz onları yine de ne diyeceğiz? Sıfat fiildir diyeceğiz. Sıfat fiil sıfat görevinde kullanılmayabiliyor bazı durumlarda. Örneğimize bakalım. Bize geleceğini biliyordum. Şimdi baktığımızda gelmek fiil kökü. Daha sonra acak ecek eki gelmiş. Acak ecek eki de sıfat fiil ekiydi. Fiil kök veya gövdesine geldiği için sıfat fiildir diyorum. Sıfat fiil sıfat görevinde bulunabilir demiştik. Yanında isim var mı? Yok. Peki burada ben isim getirebiliyor muyum? Adlaşmış sıfat mı diye bakıyorum. İsim de getiremiyorum. O zaman burada direkt ne görevinde kullanılmıştır? İsim görevinde kullanılmıştır. Yani bazı durumlarda sıfat fiilimiz sıfat değil de isim olarak da kullanılabiliyor. Bu konuyu anlayacağını söylemiştim. Bu konuyu anlayacağını söylemiştim şeklinde baktığımızda yine fiilimize isim sıfat fiil ekimizin gelmesiyle yine burada sıfat fiili yakaladık. Sadece sıfat olmadığını görmemiz gerekiyor. Sıfat fiilin aldığı ekler ar, ecek, miş ekleri fiilin aldığı kip ekleriyle ortaktır. Kip ekleriyle sıfat fiilin bazı ekleri birbirine benzemektedir. İşte ar, ecek, miş ekleri. Bunları karıştırmayalım. Kip ekleri cümleye zaman anlamı verir. Sıfat fiiller kip eki alamaz. Cümlede sıfat göreviyle kullanılırlar. Yani sıfat fiil ekleriyle kip eklerini ayırt ederken kip eklerinin zaman anlamı kattığını görüyoruz. Sıfat fiil eklerinin ise cümlede sıfat görevi olmasından ayırt ediyoruz. Yani biz mış ekini gördüğümüzde kip eki midir yoksa sıfat fiil eki midir ayırt ederken yanında isim var mı ona bakacağım. Eğer mış miş ekinden sonra yanında isim varsa o zaman sıfat fiildir. Yok, yanında isim yoksa cümlede zaman anlamı katmışsa o zaman kip ekidir demem daha doğru olacaktır. Her sabah 20 dakika koşar dediğimde koşma işini her zaman yaptığı anlamda kullandığı için geniş zaman kip eki olarak kullanılmıştır. Koşar adım yürürsen sana yetişemem dediğimizde, koşar adım dediğimizde yanında isim yer aldı mı? Evet, yanında isim yer aldığı için buna ne dedik? Sıfat fiildir dedik. Yapılacak listeleri belirleyelim. Bu listeler hemen yapılacak. İki cümlemizde de yapılacak var ama burada arkadaşlar yapılacak kelimesinden sonra isim yer alırken burada herhangi bir isim yer almamakta. Zaman ifade ettiği için kip eki olarak yer alıyor. Yapılacak listeler. Hangi listeler? Yapılacak listeler şeklinde söyleyebiliriz. Sıfat fiil eki Alarak fiil özelliğini kaybeden bazı kalıp ifadeler kalıcı isim olarak kabul edilir. İsim fiillerde bahsetmiştik. Yine aynı şekilde bazı sıfat fiil eklerimiz arkadaşlar fiillere gelerek onları sıfat fiil yapmıyor da kalıcı isim, kalıcı ad haline getiriyor. Örneğe baktığımızda giyecek, içecek, yiyecek, dolmuş, gelir, gider, yazar gibi kelimelerimiz cümle içerisinde kalıcı isim olarak kullanılabilmektedir. Örneğimizi incelediğimizde dolmuş parkın karşısından kalkacak dediğimde dolmuş kelimesindeki bakıyorum dolmaktan geliyor. Fiile gelmiş mış eki. Fiilimsi mi diyeceğim hemen? Hayır. Çünkü arkadaşlar burada dolmuş dediğimde yanındaki ismin anlamını etkileme durumu yoktur. Eğer deseydi ki dolmuş bardakları getir, dolmuş insanları götür gibi bir şeyler söyleseydi, yani dolmuş kelimesinden sonra isim getirseydi o zaman ne olacaktı? Sıfat fiil görevinde kullanılacaktı. Ama burada sıfat fiil görevinde kullanılmamış, kalıcı ad görevinde kullanılmıştır diyebiliriz. Altındaki örneğe bakıyorum. Bütün giyecekleri yıkamış. Giyecekleri derken arkadaşlar yine bir varlığın adından bahsediyor. Kıyafet yerine kullandığı için yine biz ne diyoruz arkadaşlar? Kalıcı isim olarak kullanmıştır. Eğer ki giyecek kelimesinden sonra isim getirseydi o zaman ne diyecektim? Fiilimsi diyecektim. Giyecek kıyafetleri, giyecek elbiseleri gibi isim getirmesi gerekiyordu. Üçüncü başlığımız zarf fiil. Daha çok sınavlarda bağ fiil isminin kullanıldığını görüyoruz. Ulaç ismini de testlerde nadir de olsa görüyoruz. Yine arkadaşlar zarf fiil eklerimiz var. Zarf fiil eklerimizin fiil kök veya gövdelerine eklenmesiyle fiilimsimiz ortaya çıkıyor. Zarf fiil eklerimiz, fiilimsilerimiz cümlede durum veya zaman anlamı katmaktadır. Yani bir cümlede zarf fiil varsa durum ya da zaman anlamı katabilir. Ben bunları nasıl keşfederim? Soru ne zaman ya da nasıl sorusunu sorarım. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum zarfı durum ifade etmektedir. Ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zaman ifade etmektedir şeklinde. Eklerinin birden fazla kodlaması vardır arkadaşlar. Misal bizim kitabımızın aldığına baktığımızda Kenyalı Asiye maden dağında ince ip arakladıkça şeklinde devam etmektedir. Farklı kaynaklarda farklı kodlamaları görebiliriz. Ama esas olan bu şekilde kodlamayı ezberlemekten daha ziyadesiyle mantığını anlamaktır. Sen isim fiil eklerini biliyorsun. Mayışmak, sıfat fiili biliyorsun. Anası mezar dikecekmiş. O zaman bu mantıkta fiil kök veya gövdelerine getirilip de fiilden isim yapılan bütün sözcükler fiilimsi olduğu için bu ikisi dışında kalanlar nedir? Zarf fiildir. Zaten bir müddet sonra soru çözdükten sonra ister istemez bu ekleri ezberlemiş hale geleceğiz, öğrenmiş hale geleceğiz. Eklerimiz neler? Ken, alı, asiye, esiye, ince, ınca, ip, arak, dıkça, e, e, madan, meksizin, rmes şeklinde bakın ikili şeklinde, dığında, diğinde, cismi şeklinde bizim fiilimsi zarf fiil eklerimizin olduğunu görüyoruz. Şimdi zarf fiillerle ilgili örnek cümlelere bakalım arkadaşlar. Mesela ken, seni eve giderken gördüm cümlesine baktığımızda gitmek fiil kökümüz. Daha sonrasında fiil köküne geldiği için biz buna ne diyoruz? Zarf fiil ekidir şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Burada kendisinden önce, kenden önce bir ek görüyoruz. Bu ek işte zarf fiilin ken ekine mahsustur. Geniş zaman arkadaşlar. Geniş zaman, daha düzgün yazalım oraya. Şöyle ekimizi. Evet. Geniş zaman kip eki geldiğini görüyoruz kenden önce. Peki ne zaman gördüm? Giderken gördüm şeklinde ifade edebiliriz. Yaşarken bilmiyoruz hiçbir şeyin değerini. Ne zaman bilmiyoruz? Yaşarken. Yine bakın cümlede zaman anlamı ifade etmiştir. Burada zarf fiilimiz. Peki her gördüğümüz ken zarf fiil midir? Hayır, isimlere geldiği zaman olmaz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Hastayken soğuk su içme. Hasta, isim. İsme geldiği için burada ken eki zarf fiil değildir. Dersteyken konuşulmasını sevmezdi. Bakınız ders. İsme geldiği için burada ken ekimiz yine zarf fiil olarak kullanılmamıştır diyeceğiz. Şimdi diğer örneklerimize birer örnek vererek ilerleyelim. Alı eli. Sen gideli kimse bana dost olmadı. Ne zaman dost olmadı? Sen gideli zaman anlamı katmıştır. Asiye esiye, onu ölesiye seviyormuş. Nasıl seviyormuş? Ölesiye dediğimizde durum anlamı kattığını gördük. Inca ince, okula varınca seni arayacağım. Ne zaman arayacağım? Okula varınca şeklinde. Zarf fiiller cümlede dikkat ettiyseniz zarf görevinde yer alıyorlar. Çünkü nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum zarfıdır. Ne zaman sorusuna cevap veriyorsa da zaman zarfıdır diyebiliriz.
Ip ip, evini satıp köye yerleşmiş. Nasıl yerleşmiş? Evini satıp. Arak erek, çocuk koşarak geliyordu. Nasıl geliyordu? Koşarak geliyordu. Durum anlamı katmış. Dıkça dikçe ekine bakıyoruz. Buralar gittikçe daha güzel oluyor. Nasıl güzel oluyor? Gittikçe güzel oluyor şeklinde ifade edebiliriz. AE ekimiz var arkadaşlar. Çocuklar koşa koşa dışarı çıktı. Nasıl dışarı çıktı? Koşa koşa şeklinde yine durum anlamı kattığını görebiliriz. Madan meden, seninle konuşmadan içim rahat etmez. Nasıl içim rahat etmez? Konuşmadan. Bazı cümlelerde zaman anlamında ifade ettiğini görüyoruz. Oraya gitmeden beni ara. Ne zaman beni ara? Gitmeden beni ara şeklinde bu cümlede zaman anlamı kattığını görebiliriz. Maksızın, meksizin, rmez, bunu örneklendirelim. Okuldan çıkar çıkmaz yanıma geldi. Dikkat ediniz, çıkar çıkmaz kalıp şeklinde kullanılmış. Ne zaman yanıma geldi? Çıkar çıkmaz cümlede zaman anlamı katmıştır. Yola çıktığında saat erkenmiş. Dığında diğinde ekinde arkadaşlar. Bakınız birden fazla olayla karşılaşıyoruz. Mesela burada sertleşme meydana gelmiş. Değil mi? Ünlülerinde değişim meydana gelebilir. Bunları kaçırmayalım. Tığında gördük, aa bu değil falan şeklinde düşünmeyelim. Yine burada bizim zaman anlamını ifade eden zarf fiilimiz vardır diyoruz. Cesine var. Seni anlıyorum dercesine yüzüme baktı şeklinde. Şöyle genel bir toparlarsak, fiilimsiler fiilin türünü değiştirerek onları cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevi yüklediklerinden yapım ekidir fiilimsi ekleri. Fiili isim yaparlar. Fiilimsi eki almadan mak, mek, mastar eki alan sözcükler fiilimsi eki aldıktan sonra mastar eki almazlar. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Gelmek kelimesine baktığımızda bu bir isim midir, fiil midir dediğimizde ne diyorsunuz arkadaşlar? Evet, bu bir isimdir. Peki gelmek kelimesine fiil diyen arkadaşlarımız da var. Neden fiil diyorlar? Hocam makmek var. Ama makmek eki arkadaşlar fiilden isim yapım ekidir. Makmek alabiliyorsa fiildir. Makmek alabiliyor mu? Deneyelim. Gelmek mek oldu mu? Olmadı. Olmadığı için arkadaşlar gelmek kelimesi isimdir diyeceğiz. Fiilimsidir ve isimdir.
Peki, örneklerimizi inceleyelim şimdi. Bu konulara çalışıp yanıma gelmelisin. Çalışıp şeklinde hatırlayınız, ıp ip cümlede ne görevinde kullanılmış? Zarf fiil görevinde kullanılmış. Dün akşam seni arayan bendim. Arayan, an, en, sıfat fiil. İnsanları sevmek en büyük erdemdir. Sevmek şeklinde yine burada isim fiil olarak kullanıldığını görüyoruz. Fiilimsiler yan yargı bildirir. Temel cümleye yan cümle oluşturur. Bir cümledeki fiilimsi sayısı o cümledeki yan cümle sayısına eşittir. Biz bunu arkadaşlar cümle bilgisi konusunda da göreceğiz. Cümle çeşitleri konusunda. Yan cümle dediğimiz bir olay var. İşte bir cümlede kaç tane yan cümle vardır? Temel cümlenin yanında yardımcı olarak kaç tane fiilimsi var ona bakacağım. 3 tane fiilimsi varsa 3 tane yan cümle vardır. 4 tane fiilimsi varsa 4 tane yan cümle vardır. Başına gelenleri farkına varınca mücadele etmek gerektiğinin de farkına vardı o anda. Şimdi buraya baktığımızda bu cümlemizi fiilimsileri bulalım. Gelenlerin, varınca, etmek, gerektiğinin şeklinde 4 tane fiilimsimiz var. O zaman burada 4 tane ne vardır? Yan cümle vardır diyeceğiz. Altındaki cümlemizde de bakın düşünmeye, çalışmak, kalkacağına, inanmak şeklinde yine 4 tane fiilimsimiz var. 4 tane ne var diyeceğim? Yan cümle vardır diyeceğim. Peki sorular nasıl geliyor fiilimsilerle ilgili baktığımızda? Hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır? Ya da altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir şeklinde. Hangisinde sıfat fiil eki alarak farklı bir görevde kullanılmıştır şeklinde soru şekilleriyle karşılaşabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde fiilimsi konusunu tamamlamış olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.